Bir soru bir nette ÖSYM benzeri sorular çözüyoruz. Ayşe Hanım yapmış olduğu poğaça hamurunu şekilde gösterildiği gibi her adımda 3 parçaya ayırıyor arkadaşlar. Bakınız 3 parça. Burada da yine her biri 3 parçaya ayrılıyor. İkinci adımın sonunda 9 parça poğaça hamuru elde ediyormuş. Bu ne demek arkadaşlar? Bakınız. Burada birinci adımda bakın benim 3 tane var. İkinci adımda 9 tane var. O zaman birinci adımı 3 üzeri 1 adım sayısını kuvvete yazarsam acaba ikinci adımda da bu tutuyor mu? Bakın 3 üzeri 2 eşittir 9. Evet arkadaşlar, demek ki adım sayım benim kuvvetim, böldüğüm parça sayısı da benim tabanım olacak. Ayşe Hanım başlangıçtan itibaren her adımda elindeki poğaça hamurunu 3 yerine diyor 2 parçaya ayırsaydı 6. adımdan ne olurdu? Ne dedik biz? Parça ayırma sayım benim tabanım. Adım sayım da benim kuvvetim olacak. 2 üzeri 6 64 tane parça elde eder diyoruz.